Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosu ile karşınızdayız. Ben Mustafa ve League of Legends videosu çekiyorum. Normal oyun. Yanımda Bahadır'la girdim. Doran Kılıç Can ile başlayalım. Mustafa konuşarak birader. Evet arkadaşlar, eee, A D C saldırı güç taşıyıcısı kitledim. Bahadır Helmen S S. Eee, saldırı güç taşıyıcısı Graves. Yani çok oynadığımı söyleyemem. Ama tamam kanka. Diyoda'ya girdim. Çok oynadığımı söyleyemem ama Jax biraz sorun çıkardı, engelleyeyim onu. Hani Jax biraz saçma şeyler konuştu, bayağı şey yaptı. Şimdi karşımızda Lucian ve Morgana gelir büyük ihtimalle. Ama işte iki takımın da jungle'ı yok. Sorun orada. <clears throat> Sesleri kısalım. Sesleri iyice kısalım. Anam. Tamam. Arkadaşlar işte bot lane'de saldırı güç taşıyıcısı oynuyorum. Sen misin Lucian? Kill'lerimi almasın. Kill'lerimi alma Bahadır. Dur yazayım. Kill sal kanka. Evet. Arkadaşlar öyle çok iyi minyon kestim falan söyleyemem. Hani ben de sizin gibi bir oyuncuyum. Hani bu bir rehber değil. Hani ben de sizin gibi oynuyorum. Normal oyun. Yani ben hani zevk için hani oynuyorum. Hani bir hobi olarak. Hani öyle yok oynamayı bilmiyorsun falan diye laf etmenize gerek yok. Hani ilk videomuz olduğu için. Yani bizi de hor görürsünüz. Evet, minyon odaklanalım. Evet. Minyon kaçırma sorunum oluyor mouse'tan dolayı biraz. Evet. Ama Bahadır support'um olması gerçekten iyi. Leona late game'de Graves, Leona, Jax var takımımızda. İnanılmaz güçlü oluyorlar Yasuo'da beraber. Yani late'e taşırsak bu oyunu çok rahat kazanabiliriz. Ama şu anda lane'i ittirirler. Biraz sorun yaşıyoruz. Lucian, Master garip ama. Evet. Evet, Master lane'i ittiriyor ama Lucian'a minyon bırakıyor mu? Bırakıyor. İşte Leona ileride çok tanki olacağı için ileride pek bir sorun çekmeyeceğiz. Graves de ileride inanılmaz hani güçlü oluyor late game'e kaldığı zaman. Hani yenebileceğimizi düşünüyorum hani. Oo, çok hasar yedim, çok hasar yedim. Tamam. Yani yenebileceğimizi düşünüyorum. Bu arada zaten Jax Fio'nun counter'ı. Counter'lıyor Fiora'yı. Evet.
Minyon çok kaçırdım ya. Dakika üç kırk olmuş. on bir minyon. İttirdiler. Evet. Evet, bizi kule altına ittirdiler. Of. Hasar çok yiyoruz. Kata aslında gelseydi baskına. Oo, First Blood G G. Evet. First Blood Katarina aldı. Çok iyi şu anda. Evet. Bahadır Lucian'ı Lucian'ı keselim diyor. Girelim bakalım Lucian'a. Lucian'a girelim. Evet. Hadi. Ah, tutuşturu bırakamadım. Şifa bastık. Kaç abi. Abi kaç. Kaç geliyor. Mana yok. Mana sıkıntısı var. Kaç abi. Abi kaç, ölme. Abi ölme. Abi ölme. Kaç kaç kaç. Heh. Tamam. Evet. B atalım. Doğru diyor Bahadır. Ama bayağı diller. Sorun yaşayacağız yani. Sorun yaşarız diye düşünüyorum ya. Yani Lucian inanılmaz güçlü bir hero. Of. Aman. Şurayı da alayım da base atayım. Heh. Lucian üç dört olacak büyük ihtimal. dört oldu evet, dediğim gibi. İşte kata gank gelse, bota gelse aslında pek bir sorun yaşamayacağız ama Nidalee'yi kastırmaması lazım. First Blood'u aldı aslında. Arkadaşlar, ben statik hançer çıkıyorum e, A D carry'lere genellikle. Yani hani ileride anlayacaksın, hani inanılmaz çabuk minyon temizleniyor, inanılmaz fazla hasar veriyor yani. Çok fazla hasar veriyor. Yanında bir de tank şampiyon olduğu için hani e, hasarı üzerine aldığı zaman ben statiğin hani o yüklenmesi enerjisini alabilirim. E, kata gitme. Yani statik ileride çok işime yarayacak. Yani minyon temizlemede falan. Hasarım da bayağı yüksek olacak. Kritik vuracağım. Ve saldırı hızı da verdiği için inanılmaz iyi olacak benim için. Evet, şu anda Lucian yok herhalde. Master, Master. Master'ı kestik mi? Kestik mi? Bir tane daha. Bir vuruş ve aldık. Çok güzel. Bahadır, eline sağlık Bahadır. Çok iyi yardım etti. Sağ olsun kill de saldı. Tam bir support. Evet. Arkadaşlar, bu arada otuz level değilim. yirmi beş seviyeyim hatırladığım kadarıyla. Bahadır otuz seviye. Onun için hani öyle yok düşük leveller falan geliyor diye şey yapmayın. Hani yanımda Bahadır var, hani LoL Nexus'tan diğer adamlar da otuzar seviye olduğunu görürsünüz isterseniz. Evet, ben oyuna odaklanayım. Yani çok konuştum. Lucian fazla hasar veriyor. Evet.
Işınlanma mı geldi? Fail. Fail bir ışınlanma attı Master büyük ihtimalle. Ve hasar çok yedik. Tutuşturu bıraktım. Ah be. Çok kötü öldüm. Benim hatamdı ya. Hatamdan dolayı öldüm. Çok az canı kaldı. Manamın bittiğini fark etmedim. Benim hatam. Manamın bittiğini fark etseydim. Mana yoktu. Ah, pardon. Bahadır geri şey S S atmış, göremedim orada. Şimdi ne alsam? Coşku alalım. Bir tane de pot alalım, kırmızı pot. Evet, Bahadır lane tutar ama şu anda Lucian alt level olmuş. Ben daha beş level olamadım. Çok büyük sorun var. Minyon'da da kırk bir minyon almış. O da benim için çok sorun oluyor. Ölme, ölme. Ah Bahadır. Şu anda gerçekten lane'de bizi tabiri caizse ezdiler. Ama Kata, Kata taşıyacak gibi oyunu, bravo. Kata kill aldı ama lane'de çok büyük sıkıntı. Şu anda gerçekten eziliyoruz. Hani kill verdik. altı, şu anda beş olmama rağmen Lucian benden bayağı önde. Kata gank gelse aslında Nidalee'yi alıyor sürekli. Gank gelse temizleriz. Kule altı ittirdikleri için de minyon kaçırıyorum. Hasarım yetmiyor. Dart şifa. Evet. Kata yardıma gelseydi bir. Canlar az, kesebiliriz aslında. S S Nidalee yok, bize geliyor olabilir. Keselim. Bravo. Kata kuleyi de aldı. Kata rahatladı. Kata aslında gelebilir artık. Aa, işte bu biraz sorun ama güzel. Eşit bir takas oldu. Ama evet, eşit bir takas oldu. Şu anda ama Lucian yok. Evet, minyonu alalım. Güzel. Büyük minyon kaçırmayalım. Güzel. Bunu al. Bunu al. Evet. Arkadaşlar ileriki videolarda, League of Legends videolarında Bahadır Skype'tan da katılabilir. Hani zaten Bahadır'la beraber bu videoları çekmeyi planlıyoruz. Skype'tan da katılabilir. Hani İstanbul'a gitme gibi bir durumu varmış. Hani eğer ileride izlememiz artarsa, abonemiz falan olursa Bahadır da katılabilir arkadaşlar. Hani her lane'de oynar. <laughs> Bana bitirme yazmış. Evet, şimdi Kata aslında gelse, Kata tam Kata geliyor. Kam Kata geliyor, hadi.
Evet, bayağı yedi level olmuş. Tamam, güzel refleks. Tamam, şimdi alabiliriz aslında. Gir abi, gir abi, gir abi. Abi at, güzel. Bravo Kata. Bravo Kata. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel oldu. Bahadır'ın alması da çok iyi oldu. Kill'in şu ileride tanki oluyor. Bravo. Kule alalım. Bahadır'ın da alması aslında iyi. Çünkü Bahadır ileride late game'de inanılmaz tanki bir şampiyon. Kesilmesi inanılmaz güç. Yani sen hani altı tane yer var. altı tane sen son fısıltı çıksan, pasifleri birleşiyor mu bilmiyorum. Yani yine kesemezsin. İnanılmaz tanki bir şampiyon oluyor. Kendisi verdiği bir hasar da var. Alalım büyük minyonu, güzel. Kendisinin de verdiği bir hasar var arkadaşlar. Yani support alacaksınız. Leona tarzı bir support alabilirsiniz. Hani oyunu da taşıyabiliyor. Falan hasar da var ama dikkat. Tamam. Evet, ne kadar? bin beş yüz para olmuş. Mana az. Blue'yu alsam mıydı? Geri çekilelim. B atalım. Doğru. Şunu da alayım da. Alalım şunu da. Ama ah, Katarina Lucian öldü. Benim için sorun olabilir. Yani kuleyi alamazsak şu anda. Evet, S S vermiş miydik? Kaçalım, base atalım. Mana yok. Doğru. Otur totemi. Lucian mana yok aslında. Girmemiz lazım. Geri çekelim. Kata gank e, mana yok. Gelme. Mana yok. Bahadır girdi ama Bahadır'ı koruyalım. Güzel. Base atmanın zamanı geldi, evet. Arkadaşlar hani dediğim gibi late game'e taşırsak oyunu gerçekten rahatça alabiliriz. Ve statiği tamamlayayım. Hani dediğim e, benim şey build'im de garip bir build. Hani statik çıkan artık çok yok A D carry'lere. Ah be abi. Orada double verdik. Orada işte ve girdi. İnanılmaz hasar vuruyor Kata. Kata oyunu taşır gibi. Kata oyunu taşır. Çok vuruyor. Gayet iyi vuruyor. Dediğim gibi hani Ley, hani benim build'im gerçekten garip bir build. Hani statik çıkarım, hayalet dansçı, ebedi falan çıkarım. O, o şekilde build ama yani statiğin avantajı kritik vurabiliyor, saldırı hızı veriyor ve inanılmaz bir şekilde minyonlara hasar verip direkt ittirebiliyorsunuz lane'inizi. Onun için hani lane'de uzun süre kalacağınızı düşünüyorsanız kesinlikle al, alın. Hasar da çok veriyor. Bakın gördüğünüz üzere bütün minyonlara hasarı veriyor. Kritik vuruyor. Kritiği var gördüğünüz üzere.
Aslında Blue'yu alsam mıydım? Kuleyi alamadık abi. Nasıl alalım abi? Master agresif oynuyor. Master alalım onu. Ah abi yetmedi. Hasar yetmedi. Kuleyi alalım ya. Kule önemli. Hemen minyonları ittirelim. İttir abi. Krep, büyük krep bana bırakın. Büyüğünü bırak abi. Tamam. Alalım kuleyi. Nidalee geldi. Nidalee buraya geldi. Mana yok. Mana yok. Ah Bahadır tuttursaydı onu. Evet, Morgana da burada sanırsam kalkanını attı Lucian'a. Morgana, evet Morgana da geldi herhalde. Bakalım. Evet, Morgana da geldi. Mana yok ama. İşte mana yok. Çok büyük sorun. İnanılmaz sorun. Ben Blue'yu alayım. Ya da Nidalee geldi aslında, gitmesem mi? Lane'de durayım. Nidalee geldi. Hani burada şu anda üç kişi botta. Lucian da buradaysa dört olur. Yapma, yapma. Heh, tamam. Hasarım gayet fazla. Gerçekten çok fazla hasarım vuruyorum. Katarina çok iyi girdi. Çok güzel. Mükemmel. Çok iyi oldu. Kule mi alsak? Mükemmel oldu. Yapma abi. Şunu yapma abi. Şunu yapma işte. Şunu yapmayın. Keser miyiz ki? Keser miyiz abi? Abi keseriz abi. Bravo. Devam abi. Alabiliriz. Abi gir abi. Gir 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 gir. Onu da aldım. ikide iki. Hadi. Triple. Triple ver. Hadi. Triple kill. üçte üç. Çok iyi oldu benim için. Şu anda paraya çok ihtiyacım vardı. Geride kalmıştım Lucian'dan. Mükemmel oldu. Sağ olun. Kata. Bahadır sağ ol. Abi arkada durmadık ki, manamız yok. Biz hani orada sen niye girdin hemen? Şey yapma. Kuleyi de aldık. Şurayı da alalım. Hep beraber girin diyorsun da yani biz ne yapalım orada? Tamam. Evet, Lucian geldi. Çekilmek lazım. Güzel. Şimdi base atıp iki bin iki yüz para olmuş. Atsam mı base? Blue'larını mı alsam? Benim on level olmuş Lucian. Base atayım ya. Hayalet dansçı mı çıksam?
Bunu alayım. Hayalet dansçı mı çıksam? Ebedi mi? Ee, hayalet dansçı. Ebedi çıkayım. A M K kılıcı. Bir de savaşçı çizmeleri. Mükemmel oldu. Çok güzel. Bravo. Bravo. Çok iyiydi. Çok iyiydi abi. Hadi. Güzel flash attı. Çok güzel flash attı. Alırsın abi onu. Al onu, ölme. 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 Bravo. Bravo. Hemen bizim Blue'umuzu alayım. Gerçekten çok fazla mana problemi yaşıyorum. En az hasarlı Blue'umu almaya çalışayım. Alınmadıysa. Alınmadı herhalde. Alınmamış. Tamam. Blue'yu alayım. En az hasarla. Vur abi. Tamam. Tamam. Canım gitmedi neredeyse. Blue'yu aldım. Güzel. Şimdi şu krepleri alayım. Göze çok hoş geliyor şu anda. Evet. Gerçekten çok seri bir şekilde krepleri alıyorum ve lane'i ittiriyorum. Kata da burada. Nidalee burada. Nidalee'yi alabilir miyim? Ah, çok kötü attım. Of, çok vurdum ama ama çok kötü attım. Zorlama, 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 tamam zorlama. Geri gelelim. Fiora burada alabiliriz. Çok güzel. Bravo. Bak. Alabilir miyim? Ah be abi. Ah abi. Olmadı. Kata. Abi bilerek almadık. Pardon. Kaç. Morgana geldi. Şunları alayım. Tamam. Şimdi lane'de kuleyi almış Lucian. Şuradan minyon alayım. Önemli benim için. Şimdi bende double buff var. Şu anda fark ettim. Ölme. Ölme. Bahadır ölme. Bahadır ölme. Öldü. Öldü mü? Of, çok güzel ulti attı be. Çok iyi attı ultiyi. Hadi abi. Hadi abi. Çok iyi. Alayım onu. Dot flash. Bravo Bahadır. Bravo. Ve çok güzel. Bir tane bana, bir tane Kata'ya gitti. Bahadır asistleri aldı. Mükemmel oldu. Gayet iyi oldu şu anda. Evet, büyük minyon da aldım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, dediğim gibi statik sayesinde hani minyon sayım çok kötüydü. Şu anda hani normal minyon sayılarına ulaştım. Statik sayesinde hani böyle hem minyon kasabiliyorsunuz hem lane'i ittirebiliyorsunuz rahat bir şekilde.
Kata çok şey alıyor Kata. Kata'yı engelleyelim. Çok fazla konuştu, çok küfür ediyor. Evet, base atalım. Şurayı da aldık. Aslında atmasam mı? Ne kadar var ebediye? İşte Blue'un süresi bitiyor. Riskli bir şey ama şu anda karşı Blue'yu alayım. Kimse yoksa, kimse gelmezse alayım hemen hızlıca. Al abi, al abi. Vur, vur, vur. Tamam. Tamam, Blue'nun süresi de yenilendi. Bizim şimdi kaç paraya? iki bin iki yüz paraya ihtiyaç vardı ebedi için. Bakalım. iki bin iki yüz elli. Şimdi Red'i alayım. Red'in de süresi azaldı. Red'den sonra golemleri alayım. Sonra base atarım iki bin iki yüz para olunca. Vuralım abi. Vur. Çok iyi damage atıyorum şu anda. T F'de geride kalırsak rahat bir şekilde oyunu alırız. Evet. Şu golemi de alalım. Alalım. Güzel. bin dokuz yüz altmış para oldu. Yukarıda abi. Katarina üçte üç. Bravo. Bravo. Evet. Para olacak gibi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gripim, hani bu numarada çekiyorum. Hani özür dilerim, hani yapacak bir şeyim yok şu anda. Ee, hasta hasta sizin için hani video çekmeye çalışıyorum. Kanalımızın ilk videosu. Ama free kill verdiler şu anda. Arkadaşlar abone olup videomuzu paylaşırsanız ve beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. İlk videomuz. İnşallah ileride gelişeceğiz ama bir Lucian'ı alalım. Alalım Lucian'ı. Çok fazla can doldurdu. Alalım abi. Devam, devam, devam. Gel Kata. Bravo. Asistimi aldım oradan. iki bin iki yüz elli para oldu, geçti. Şu lane'i alayım. Şu krepleri. Alalım şunları. Of, geldiler. Tehlike. Aç şunu. Büyük minyonu alsam mı? Ya tehlikeli, boş ver. Geldim kanka. Fiora aşağıda ve ebedi kılıcımı çıktım. Ee, ne çıksam hayalet dans mı, mı, kanat mı? Ebediden gelen bir saldırı gücü var. Onun için hayalet dans çıkayım. Kritik de veriyor. Şimdi burada dikkat etmek lazım. Burada kim var? Nidalee var. Dikkat.
Evet, hadi kata. Kata alır. Kata alır onu. Minyonlara dokunma Bahadır. Bahadır minyonlara dokunma. Minyon dokunma. Bravo. Aldılar Nidalee'yi ama Fiora da orada. Fiora'yı da aldılar, güzel. Yasuo, Morgana'yı da aldılar. Çok güzel. İnanılmaz iyi oldu şu anda. Hemen şu kuleyi alalım. Master geliyor herhalde. <laughs> Dad ulti. Yok ulti. Aa. <laughs> Ulti değilmiş ya. Ayakkabının şeyiymiş. Free kill çok güzel. Bahadır çok iyi tanklıyor şu anda. Alalım şurayı abi. Hızlıca alalım. Hızlıca alalım abi. Al al. Çok iyi. Devam. Evet. Temizle. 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 Krepleri temizle. Güzel. Gayet iyi. Evet. Şu an şu kuleyi zorlasak mı? Minyon geliyor arkadan. Zorlayalım. Alalım. Minyon geldi ama Morgana da geldi. Gir abi. Abi tower dive. Dive yap abi. Güzel. Güzel güzel güzel. Vur. Vur vur vur. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Oo! Mükemmel ulti. Mükemmel ulti attın. Ah be, Lucian kaçtı. Al onu abi. Al al al. Mükemmel ulti attım Bahadır. Tutuşturuverdim. üçte üç. üçte üç. Al onu da. dörtte dört. beşte beş. beşte beş. Bahadır sayesinde kardeşim sağ olsun ya. beşte beş yani ilk videoda ve G G rakip takım surrender verdi arkadaşlar. Ee, ilk videomuzda sizlerleydik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.